Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu tablonun karşısında keyiflerin yavaş yavaş yerine gelmeye başladığını düşünüyorum. Belli bir duraksama dönemi yaşadık. Burada yetmiş bin dolar seviyesinin öneminden uzunca bir süredir konuştuk arkadaşlar. Düşüşlerin önemli fırsat olduğunu, değerlendirmesi gerektiğini birçok defa konuştuk. elli sekiz bin, elli altı bin, altmış bin dolar seviyeleri önemliydi. Özellikle altcoin tarafında bunları teker teker konuştuk. Ve CryptoKing ailesi olarak bu seviyeleri çok güzel bir şekilde değerlendirmiş olduğumuzu düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber Bitcoin tarafındaki son durumu konuşacağız. yetmiş bin dolar seviyesi kırıldı. Bundan sonra ne beklemek gerekir? Altcoin'lerde beklenen dalga ne zaman gerçekleşir? Bunları teker teker konuşuyor olacağız arkadaşlar. Bir chat kısmını havalandıralım size zahmet. Kimler burada bir görmek istiyorum. O esnada ben hemen Twitter üzerinden de canlı yayının başlamış olduğum paylaşayım. Bu arada Twitter'da desteklerinizi bekliyorum. Takip etmeyen arkadaşlar hemen Twitter üzerinden linki bıraktım. Tıklayıp takip etmeyi unutmasın. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Beğen butonuna basmayı unutmayın. İlk defa izliyorsanız chat kısmına yazabilmek adına abone olmanız gerekli. Dolayısıyla abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve en önemlisi arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. CryptoKing ailesini adım adım büyütmeye devam ediyoruz. Bunu sizin desteğinizle beraber gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi arkadaşlar baktığınızda Bitcoin yetmiş bir bin altı yüz dolar seviyelerine bir fiyat hareketiyle karşı karşıya. En son sizlerle beraber üç Haziran tarihli videomuzda buradaki simetrik üçgen formasyonunu konuştuk. Üst ve aşağı yönlü tetikleme noktalarını belirlemiştik. Öncesinde sizlerle beraber burada Twitter üzerinden bunu hali hazırda bakın bir Haziran itibariyle paylaştık ve neyi konuşmuştuk? Buradaki tetikleme fiyat hareketinden sonra beklemiş olduğumuz ilgi çekici fiyat hareketlikleri masada olacağını net bir şekilde belirtmiştik. Bunun kırılımıyla beraber şu anda Bitcoin'in yetmiş bir bin beş yüz dolar civarlarında fiyatlandığını görmektesiniz.
Peki bundan sonra ne beklemek gerekir? Önemli olan sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar burası yetmiş bin dolar seviyesi bizim için önemli. Dolayısıyla burada hali hazırda günlükte bu seviyeyi kırmamızla beraber istemiş olduğumuz durum Bitcoin'in bu seviyeyi destek olarak saklayabilmesi, tutabilmesi, bu bizim için önemli. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlılığı açısından. Bu bir. İkincisi, en son üç Haziran tarihinde sizlerle beraber konuştuğumuzda hatırlarsanız buradaki Wyckoff modelini paylaşmıştım sizlerle beraber. Sağ tarafta görseli koymuştuk ve neyi konuşmuştuk? Şu anda Bitcoin'in paralel bir şekilde Wyckoff fiyat modeliyle uyum içerisinde, reakümülasyon modeliyle uyum içerisinde olduğunu görmektesiniz. İlk etapta yukarı yönlü güzel bir fiyat hareketli. Bunun arkasından yatay yönlü bir testere piyasası izliyoruz. Burada bir dip seviyemiz var. Bunun arkasından arkadaşlar üst band kırılımıyla beraber neyi görüyorsunuz? Yukarı yönlü yeni A T H'lara doğru Wyckoff fiyat modelinin oluşturmuş olduğunu görmektesiniz. Şu anda da baktığınızda aslında Bitcoin tarafında benzer bir durum söz konusu. Çok güzel bir fiyat hareketli gerçekleştirmiştik. Özellikle burada yirmi beş bin üç dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketinden sonra buradaki yetmiş dört bin dolar sonrası bir geri çekime gerçekleşti. Yaklaşık olarak elli altı bin beş dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli geldi. Bu dönem içerisinde piyasa panik halindeyken sizlerle her defasında arkadaşlar özellikle altmış bin dolar altında Bitcoin'in fırsat olduğunu birçok defa konuştuk, paylaştık. Bizleri devamlı olarak takip edenler net bir şekilde bu fırsatı değerlendirmiş olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda geldik yavaş yavaş artık buradaki Wyckoff fiyat modelinin gerçekleşmesi için son eşiği arkadaşlar. Burası bizim için en kritik sıçrama rampası olacak. Bu sıçrama rampası yaklaşık olarak arkadaşlar yetmiş iki bin dolar seviyesinde yatıyor. Burada istemiş olduğum durum şudur. Tıpkı sağ taraftaki görselde olduğu gibi. Daha canlı bir görsel, o yüzden bunu kullanacağım. Üst band kırılımı, yani şuradaki üst bandın kırılmasıyla beraber arkadaşlar günlükte yetmiş iki bin dolar sonrası alanın dirençten desteğe dönmesiyle beraber yukarı yönlü yeni A T H seviyelerine doğru bir fiyat hareketliliğinin masada olması Yavaş yavaş bu adıma doğru ilerliyoruz. Burada kısa vadede geri çekime olabilir arkadaşlar. Burada tekrar etmek istiyorum. Korku, panik, işte bu saatten sonra tekrardan aşağı yönlü çakılıyoruz ve benzeri söylemlere gelmeyin. Aynı şeyi elli altı bin dolar seviyelerine geldiğimizde de söylemişlerdi. O dönem ürünlerini ucuzdan satanlar, birçok defa buradaki psikoloji nasıl yönetmesi gerektiğini anlattım. O dönemde bizleri takip etmeyenler elli altı bin dolar seviyelerine paniğe kapılıp ürünlerini ucuzdan satanlar şu anda pişmanlık içerisinde kenardan oyunu izlemeye mahkum durumda. O yüzdendir ki sakin bir şekilde FOMO'ya da kapılmadan rasyonelite çerçevesi içerisinde tetikleme alanlarını takip etmeye devam ediyor olacağız. Burada dediğim gibi üst band tarafında yetmiş iki bin dolar bizim için önemli. Wyckoff fiyat modelinin paralellik içerisinde devamlılığı açısından burası bizim için önemli. Dediğim kısa vadede tekrardan altmış altı bin dolar seviyesine kadar bir geri çekime gelmesi durumunda burası bizim için önemli bir destek. Burası kaybedilmediği süre içerisinde günlükte aşağı yönlü daha sert geri çekimlerin masada olmadığını düşünüyorum. Bunları yakinen takip ediyor olacağız ama ilk etapta arkadaşlar yetmiş bin dolar seviyesini kırdık. Şu anda bunun üzerinde Bitcoin tutunması bizim için önemli. Şimdi bunun arkasından burada geri çekilmeler niye bahsediyorum? Bahsetmemin ana sebebi arkadaşlar şu. Sizlerle beraber Haziran itibariyle C P R değerlerinin ortaya çıktığını konuşmuştuk. Bunları değerlendirdik ve neyi konuşmuştuk? Burada V C P R olarak yeni aya başladık. Ve V C P R senaryonun yüzde doksanında ilgili ay içerisinde arkadaşlar buradaki pivot seviyelerine tekrardan retest yapmayı sever. Dolayısıyla olası buradaki R B bölgesi yaklaşık olarak yetmiş dört bin dolar civarlarında yatıyor. Bu alana kadar bir fiyat hareketliliğiyle beraber buradan red yersek arkadaşlar kuvvetli ihtimal buraya tekrardan bir retest yaparız. Ve buradaki değerlere baktığınızda pivot seviyeleri Haziran ayı için altmış altı bin beş yüz ile yaklaşık olarak altmış dört bin dolar range içerisinde yatıyor. Burada Bitcoin'in destek bulması bizim için önemli, yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlılığı açısından. Şimdi geri sayım içerisinde izlememin ana sebebi bir diğeri arkadaşlar, hatırlarsanız sizlerle beraber on dokuz Nisan tarihinde paylaşmış olduğum videoda Bitcoin halving sonrasında yaşamış olduğu fiyat hareketliliğinin analizini paylaşmıştım detaylı bir şekilde. Tekrardan detaylı analize dönmeyeceğim zaman kaybetmemek adına. Eğer izlemediyseniz mutlaka o videoyu izlemenizi öneriyorum. Burada neyi görmüştük? Halving sonrasında arkadaşlar genellikle Bitcoin silkeleme yapmayı sever. Zayıf oyuncuları elemeyi sever. Bunu da gerek silkeleme gerekse yatay yönlü sıkıcı bir fiyat hareketliliğiyle beraber buradaki oyuncuları olabildiğince bezdirir. Burada önemli olan faktör psikolojiyi iyi yönetmekti. Bu sürecin yeni halving ile beraber bir önceki dönemlere baktığınızda yaklaşık olarak yetmiş yedi gün boyunca ortalamada bir süre aldığını gördük. Ve bunun forecast'ini yaptığımızda yaklaşık olarak arkadaşlar bize tarihsel olarak Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle Bitcoin'de beklemiş olduğumuz güzel fiyat hareketliliklerinin, parabolik sıçramaların geleceği yönünde bir forecast oluşturmuştuk. Şu anda hala o tarihin gerisindeyiz. Ama tabii ki gerek bu tarih gerekse Bitcoin'in sıçrama rampası dediğim yetmiş iki bin dolar seviyesinin günlükte kırılması bizim için aslına bakarsanız yol haritası olmaya devam ediyor olacak. Buradaki yetmiş iki bin dolar seviyesinin önemini gerek falling wedge formasyonunda gördük arkadaşlar. Gerekse aynı zamanda üç günlük grafikte şu andaki gösterim right angle descending broad wedge formasyonumuz vardı. Bu formasyonda nasıl çalışıyor? Üst band kırılımı sonrasında bakın şurası yukarı yönlü bir sıçrama fiyat hareketli gelmesi gerekir. Bunda karşılığı her defasında bakın üç günlükte buradan rate yediğimiz seviye yaklaşık olarak yetmiş iki bin dolar seviyesindedir. O yüzdendir ki bu alan bizim için en majör sıçrama rampası olarak görev alıyor olacak. Gelin Bitcoin dominansına. Altcoin'ler biliyorum hepiniz uzunca bir süredir altcoin'leri bekliyorsunuz. Altcoin'lerle ilgili olarak da arkadaşlar şunu söylemek gerekir. İstemiş olduğumuz durum Bitcoin dominansının aşağı yönlü hareketidir.
Özellikle burada kırk dokuz, elli iki, kırk sekiz, altmış altı seviyesi itibariyle aşağı yönlü dominansın salmasıyla beraber altcoin'lerde asıl beklemiş olduğumuz patlamış mısır etkisinin geleceğini söylemek yerinde olacaktır. Niye? Çünkü her defasında bunu önceki dönemlerde de gördük. Buradaki seviyenin altına sarkmasıyla beraber altcoin'lerde muhteşem güzel fiyat hareketlilikleri gördük. Burasında Total üç verisi üzerinden yaptığımız analizlerde neyi gördük? Yaklaşık olarak arkadaşlar Eylül itibariyle, Eylül iki bin yirmi dört itibariyle altcoin'lerde beklemiş olduğumuz fiyat hareketlilikleri nasıl olacağını modellemiştik. Yine bunun arkasından teknik analiz üzerinden bakın burası bir falling wedge'ti. Üst bandı kırdık. Buradaki fiyat hareketliliği sonrasında yukarı yönlü bir patlamanın gelmesi bekliyorum. Aynı şeyi arkadaşlar iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde bakın tam olarak burada, bunu aylar öncesinde bunu paylaştım sizlerle beraber Twitter üzerinden. Benzer durum. Bakın burada da bir düşen üçgen formasyonu vardı. Üst band kırılımı. Bunun arkasından yukarı yönlü altcoin'lerdeki nakit akışlarının gelmesiyle beraber fiyat hareketliklerin bahsetmiş olduğum patlamış mısır etkisine ulaştığını görmüştük. Benzer durumda burada görüyor olacağız. Açıkçası benim beklentim iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu içerisinde yaklaşık olarak iki trilyon dolar civarında bir total üç market cap'i bekliyorum. Yanılıyor olabilir miyim? Tabii ki olabilir. Ama şu an içerisinde fiyat modellemelerim bunu işaret ediyor. Bugün biliyorsunuz Kanada tarafında arkadaşlar yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleşti. Bu aslında gelmekte olanın ilk fişeğidir arkadaşlar. Bu dalga dalga gerek Amerika tarafında gerek Avrupa tarafında gelmeye başlıyor olacak. Burada özellikle iki bin yirmi dört Q üç itibariyle ben parasal genişleme tarafında gerek A B D'de gerekse Avrupa tarafında hareketliliklerin tetikleneceğini düşünüyorum. Bunu niye söylüyorum? Verilere bakarak söylüyorum bunu arkadaşlar. Çünkü bakın burada verilere baktığınızda şunu göreceksiniz. Şu andaki mevcut faiz oranıyla Amerika arkadaşlar her bir saniyede ulusal borç, borcuna yüz bin dolar katıyor arkadaşlar. Her bir saniyede.
Dolayısıyla bunun sürdürülebilir olmadığını birçok defa konuştum, birçok defa anlattım. Bugün Amerika tarafında özellikle bankaların bilançolarına baktığınızda dehşet verici şekilde kötü olduğunu göreceksiniz. Bununla beraber de arkadaşlar bir para basma operasyonu geliyor olacak. Yavaş yavaş bu döneme doğru ilerliyoruz. Bu süreçte yapılacak olan önemli olan şey, birincisi tabii ki CryptoKing ailesini takip etmek. Hemen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yine aynı şekilde arkadaşlar rasyonelite çerçevesi içerisinde FOMO'ya da kapılmadan, geri çekilmelerde korkuya kapılmadan fiyat seviyelerini, konuşmuş olduğumuz alanları takip etmek ve değerlendirmek bu kadar basit. Şimdi gelelim chat kısmına. Beğeni sayısı çok düşük arkadaşlar. Sizlerden ricam elli iki kişi beğenmiş şu ana kadar. Beğeni butonunu bir yoklayalım size zahmet. Yine aynı şekilde abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Total üçü konuştuk. Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum tarafında da buradaki fiyat hareketli açısından benim için önemli olan durum arkadaşlar, majör seviye dört bin yüz kırk dolar seviyesinin kırılması. Bu alanın kırılmasıyla beraber Ethereum tarafında güzel bir fiyat hareketli göreceğimizi düşünüyorum. Bunun sebebi ise bakın öncesinde buradaki alan bir önceki ayıya geçiş dönemindeki kırılma noktalarından bir tanesi arkadaşlar. Zaten şu anda iki tane kaldı. Bir tanesi dört bin yüz kırk, bir diğeri ise yaklaşık olarak dört bin sekiz yüz yetmiş. Dolayısıyla bu alanı yakinen takip ediyor olacağız. Ethereum tarafında geri çekilmelerde Bitcoin'de bahsetmiş olduğumuz burada altmış altı bin dolar seviyesine kadar tekrardan bir geri çekime gelmesi durumunda Ethereum tarafında da arkadaşlar buradaki sıfır nokta beş sıfır nokta altı on sekiz Fibonacci bölgeleri, yani üç bin dört yüz yirmi üç bin iki yüz doksan seviyeleri tekrar ekleme yapmak için güzel seviyeler olacaktır. Evet. Genel hatlara baktığınızda şu andaki mevcut paylaşmak istediğim kritik önem seviyesindeki analiz, analizlerimiz bunlardır arkadaşlar.
Bir sonraki yayına tekrardan görüşüyor olacağız. Buradan hemen hızlı bir şekilde katıl üyelerine özel canlı yayına geçiyorum. Eğer bu canlı yayınlara katılmak istiyorsanız katıl grubu üzerinden de videonun hemen altında katıl kısmı var. Oradan gruba katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, videonun altına kıymetli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşüyor olacağız. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere arkadaşlar.